Selamünaleyküm. Atilla abicim günaydın. Günaydın. Hayırlı işler. Nasılsınız? İyisiniz?
AK Parti Altıeylül Belediye Başkan Adayı Zekai Kafaoğlu seçim çalışmaları esnasında toplu taşıma merkezine giderek taksi dolmuşçu esnafıyla birlikte oldu ve kendilerini dinledi.
Durmak yok ha? Direksiyon çevirmeye devam. Biz de yürüyoruz yollarda, durmak yok. Yola devam diyor Başbakanımız. Biz de devam ediyoruz.
Şoförlerle görüşen Zekai Kafaoğlu daha sonra bir taksi dolmuşun direksiyonuna oturarak diş hastanesi güzergahına yolcu taşıyarak onlarla sohbet etti.
Beklentileriniz nedir belediye başkandan? Bizden bir arzunuz, isteğiniz var mı?
Tüm halkımız için hayırlısı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sizin için de hayırlı olsun.
Eyvallah, sağ olun.
Biz Kepsut olarak, Kepsut olarak memnunuz.
Tabii, eyvallah. Tabii biz millete hizmetkarlık yapmaya geliyoruz.
Gençlerimiz işsiz kalmasın.
Hedefimiz, hedefimiz o tabii yani.
İstediğimiz o. Evet.
Balıkesir'de Büyükşehir Belediye Başkanımız da var. Esas onun ideali hedefi organize sanayiyi daha da büyüterek inşallah şu anda yaklaşık olarak bir on bin kişi çalışıyor orada. Önümüzdeki dönemde orayı büyütüp bir on bin kişiye daha aş ve iş vermeyi hedefliyor.
İnşallah.
Bu konuda gayretliyiz. Tabii bulunduğumuz bölgeleri mutlaka güzelleştireceğiz. Bizim e, hedefimiz insan merkezli hizmetlerimiz. İnsanların mutlu olması için elimizden ne geliyorsa altyapı, üst yapı, sosyal belediyecilik, kültürel belediyecilik, sanatsal, sportif faaliyetler, her yönden halkımızın yanında olacağız. Onları mutlu etmek bizim ana hedefimiz. İnsanlar mutlu olmalı. altı Eylül'de e, mutlu insanların yaşadığı bir şehir haline getirmek istiyoruz. Hedefimiz o yani. Hep Başbakanımız da diyor ya, bizim de felsefemiz o. Biz millete efendilik yapmak için değil, hizmetkarlık yapmak için geliyoruz. Hayırlı yolculuklar.
Sağ olun.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyiz Allah'a şükür.
Beni tanıdınız mı? Ben diş hastanesinin eski başhekimiyim. Şu anda da AK Parti'den altı Eylül ilçesi belediye başkan adayıyım.
Abi sende yolcu var. Barış sen geliyorsun değil mi?
Hayırlı olsun inşallah.
Sağ olun. Bugün taksi dolmuş esnafı ziyaret ettik.
Sende var abi.
Onlarla beraber sorunlarını dinledik. Ee, bir de bir tur yapalım bakalım. Halkta dedik vatandaşlarımızla bir görüşelim. Düşünceler nedir? Söylemek istedikleri var mıdır? Hastaneden geliyorsunuz herhalde.
Evet.
Ne yaptınız? Dişlerinizi yaptırıyorsunuz herhalde.
Evet.
Memnun musunuz? Nasıl? Güzel mi hastanemiz?
Diş hastanesinde çok memnunuz.
Evet ben doldum oğlumdan.
Evet. Ee, işte beş yıl ben onun başhekimliğini yaptım.
Evet, güzel bir hastane.
Ee, evet. Balıkesir'imizin bu hastanesi Türkiye'deki yüz otuz hastanenin önünde birinci sırada şu anda. Ee, beş yıldızlı otel konforunda yapıldı. Hakikaten aynen öyle devam ediyor.
Taksi dolmuşla yolcu taşıyan Zekai Kafaoğlu dönüşte şoförlerle bir değerlendirme yaptı.
Başkanım indi arabada.
Başkanım hayırlı işler. Nasıl oldu?
Eyvallah, sağ olun. <laughs> E, gay- gayet güzel oldu.
Para kazandık mı?
<laughs>
Esnafın halinden derdinden.
Diş hastanesine vatandaşı bıraktık. Diş hastanesinden aldık geldik.